Wî cigeramı, lem lem cigeramı, zalim zulüm keno, wî cigeramı. Asmê xo sera hewnê xo nêno, eskero yeno, lacem to beno. Asmê xo sera hewnê xo nêno, eskero yeno, lacem to beno. Wî cigeramı lem.
Uzun süredir beklediğimiz olması gereken en sonunda e, Viyana'da e, oluştu. Derneklerimizin ayrı ayrı olması Alevilerin ayrı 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 olduğu anlamına gelmez ama Viyana bir ilki gerçekleştirdi ve iki dernek bir araya gelerek Hızır Cemi'ni birlikte yapmayı kararlaştırdı. Bu hem Alevi toplumu için sevinç yarattı, Viyana'daki insanları hakikaten bu davaya, kendi inançlarına ve Aleviliğe biraz daha sempatiyle bakmasına ve biraz daha duyarlı olmasına yardımcı oldu. Bu çok sevindiriciydi bizim açımızdan.
Bu sene Alevi toplumun bu seneki Hızır Cemi'ni birlikte yapmaları Avusturya Alevi toplumu açısından çok önemli bir gelişme. Çünkü şimdiye kadar görebildiğimiz kadarıyla Alevi kurumları e, ayrı ayrı bu cemlerini ve gelenek ve görenekleri yürütüyorlardı. Ama toplumun artık bir arada hep beraber kendi özünü, inançlarını, kültürünü, felsefesini beraber Alevi toplumu olarak yaşamaları çok önemli. Gönül ister ki Avusturya'da bulunan tüm Alevi kurumlarının bu birlikteliği e, beraber yürütmeleri e, gerekir, lazımdır da. Umarım ileriki bir dönemde bunu da başarırız. Başarılır daha doğrusu. E, şunu şey etmek lazım, yani söylemek lazım. Alevi toplumunun kendi çocuklarına, kendi geleceğine sahip çıkması lazım. Kendi kültür, inanç ve yaşam biçimini geçmişte yaşadığı o güzelim, temiz inanç ve yaşam biçimini ileriki kuşaklara da aktarması çok önemli. Yoksa e, zaten devletin ve aynı zamanda bazı Alevi kurumlarının, açık söyleyelim, İçten bir asimilesiyle yüz yüzeyiz. Dolayısıyla Alevi toplumun bu konuda da çok duyarlı olması lazım.
Gerçekten birliğimize vesile olsun.
Birlik cemi de hayırlı olsun.
Yıllar öncesinde bunu yapmamız gerekirken çok geç kalmayla beraber birlik cemimizde gerçekten e, bütün insanlarımızla lokmalarımızı paylaşmaktan gurur duyarız. Birlikte olmaktan da çok e, memnunum. Keşke e, birliğimiz daha daim olsun diyorum. Herkesin lokması kabul olsun, muratları hasıl olsun diyorum. Birlikteliğimiz kaim olsun diyorum. Gerçekten en çok sevindim yani daha doğrusu bu olaya. Neden ayrı ayrı olalım? Birlikte güç doğar. Birlikte olmak her zaman kazancımızdır. Başka da ne diyeyim? Herkesin ibadeti kabul olsun, lokmaları hak dergahına yazılsın, Hızır yardım yardımcısı olsun.
Viyana'da Birlik Cemi ile ilgili e, çok umutluyum. Gelecekte de bir bu örnek olacak. E, Türkiye'deki Alevilerin e, örgütlenmemesi e, e, bazında e, bu kolları ta Viyana'ya kadar ulaşabiliyor bu Sünni İslam'ın. Burada da içimizden e, bizi hançerlemek istiyorlar. Bir araya gelmemizden korkuyorlar. Ama bu birlik cemi gerçekten e, bütün bizleri bir araya getirecek. Bu olumlu bir şey. E, örnek olacak diğer alanlara çok güzel olacak. E, bütün emeği geçen insanlara, bu birlik ceminde e, hizmet alan, emeği geçen insanlara teşekkür ederim. E, herkesin birliğinin daim olmasını e, temenni ederim.
Alevi toplumundan herkese saygılar. Bu birlik cemimizi e, diğer derneklerimizle beraber e, yaptığımız için çok sevinçliyim. E, bu bir başlangıç olur. Bundan sonra e, daha geniş çaplı diğer derneklerimizle bir araya geliriz. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun diyorum.
Viyana Birlik Cemini duyduğum zaman çok sevindim.
Çok sevinçliyim.
Gerçekten bu cem iki derneği de bir araya getireceğine inanıyorum. Bütün canların lokmasını kabul olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta ayın on ikisinde bir birlik cemimiz olacak. Ee, onuncu Viyana Alevi Kültür Birliği'yle ve yirminci Viyana Alevi Toplum Birliği'yle beraber olacak. Böyle bir cemin bir, ar-, bir arada olması ilk olarak bir tarih yazılmıştır. Bu birlik cemi bizim için çok önemlidir ve çok anlamı vardır. Bu birlik cemine katılan tüm canları, tüm arkadaşları canı gönülden arz ederim. Muhakkak bu birlik cemine katılmaları gerekir. Birlik cemine katılan tüm canlara teşekkür ederim. Hızır yar ve yardımcılar.
Pek yakında Avusturya'da, Viyana'da birlik cemimiz olacak. Bu birlik cemiyle beraber Alevilerin bir arada bulunması, diğer derneklerle bir araya gelmesi tabii ki bizi sevindiriyor.
Aynı zamanda bu ilk olduğu için de çok mutluyuz. Umarız bundan sonra hep diğer bölgelerde de hep bu şekilde birlikte örgütlerin, Alevi kültür merkezlerinin görüşleri ne olursa olsun ama hep birlikte halkımızın önünde bu şekilde birlik cemleri tutarsak çok sevindirici olacak. Geleceğimiz için, çocuklarımız için bir örnek olmuş olacak, örnek teşkil etmiş olacak. Bizi çok mutlu ediyor. Umarım çok başarılı geçer. Türkiye'den ve buradan dedelerimiz, pir cemlerimizden beraber bu cemi başaracağımıza inanıyorum. Daha nice cemlere diyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun.
Merhaba canlarım, merhaba yoldaşlar. Sünni kökenli bir insan olarak iki yıldan beri Alevi düşüncesini, Alevi felsefesini kendime yakın bulduğum için hemen hemen iki yıldan beri yirminci Viyana'daki Alevi toplumunda ufak da olsa çalışmalar yürütmekteyim. Bu çalışmalarım illaki benim Alevi olduğumu simgelemez. Her şeyden önce diyorum, insan olduğum için, ezilen halkların yanında olduğum için ve bu düşünceyi de, bu Alevi düşüncesini, Alevi felsefesine kendime çok yakın, kendi düşünceme çok yakın bulduğum için bu toplumun içerisindeyim. İki seneden beri de e, Alevi toplumunun, yirminci Viyana'daki Alevi toplumunun yapmış olduğu cemlere katılmaktayım. Ve bunlardan çok büyük bir haz duydum. Ve bunlardan çok büyük bir aşk, çok büyük bir zevk duydum. Ve o kadar talihli bir insanım ki, yanlış anlamayın sakın, Sünni kökenli bir insan olarak diyorum, çok e, talihli bir insanım. Avusturya, Viyana'da ilk defa gerçekleşecek olan iki tane derneğin, iki tane düşüncenin, daha doğrusu Alevi düşüncesine sahip olan iki tane ayrı bir derneğin birlikte hareket edip çok güzel bir ceme, gerçekleşecek olan ayın on ikisindeki Şubat'ta gerçekleşecek olan güzel bir ceme imza atmalarına tanık olacağım. Ve bunu yine şuna bütün samimiyetle söyleyebilirim. Güzel bir zevkle, aşkla, sevgiyle izleme fırsatını bulabileceğim. Aslında gönlüm isterdi ki bu düşünceye sahip olan insanların, bu güzel düşünceye, bu güzel felsefeye sahip olan insanların her zaman bir arada hareket etmesi. Çünkü biz bir insanız. İnsan olduğumuz için, insanlık değerlerini yerine getirmemiz için bu düşünceyi yaşatmak hep ileri
Ali Rıza Yıldırım, Viyana Alevi Toplumu Derneği eş başkanıyım. Bu yıl Hızır ve Birlik Cemimizi Viyana Alevi Toplumu Kurumu'yla Viyana Alevi Kültür Merkezi birlikte gerçekleştirmek amacıyla çalışmalarımızı yürütüyoruz. on iki Şubat günü, Cuma günü akşam saat beşte Köşk Düğün Salonu'nda bu cemimizi gerçekleştiriyoruz. Cemlerimize Mehmet Turan dedemizi Türkiye'den getirttik ve Rıza Yağmur dedemiz cemlerimizi bağlayacaklar. Ee, halkımızın yoğun bir şekilde bu cemlere katılmasını istiyoruz. Viyana'da toplumumuzun, halkımızın uzun yıllardan beri özlemiş olduğu bu birlikteliğimizi, birlikte hareket etmemizi bizler bu yıl gerçekleştirdik. Halkımızın da desteğini, katkılarını bekliyoruz.
Avrupa'da ilk kez e, iki Alevi kurumu birlikte bir cem yapıyorlar.
Teşekkür ederim.
Bu bizim benim için e, yıllardır benim bir hayalimdi bu. Ancak böyle ifade edebilirim. Çok istediğim bir şeydi bu. Böyle de olması gerekir. Alevilerin e, birlikte olmaları gerekir. Birlikte her şeye tavır koymaları gerekir. Birlikte gücünü yansıtmaları gerekir. E, üç yıldan beri bu güç birliği içerisinde zaten beraberdik. Ve birlikteliğimiz devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. E, benim açımdan çok önemli bir e, cem olacak bu. Çünkü e, uzun bir süredir e, bu Alevi, Alevi kurumlarında çalışmalarda bulunuyorum. Daha Türkiye'de başlayan bir serüvendir bu buraya kadar. Amacımız buydu. Bu birliktelikti. Hedefimiz de buydu. E, ben eminim bundan sonra bu birliktelik e, baki olacaktır. Sonuna kadar devam edecektir. Hayalimiz, isteğimiz Alevilerin birlikte olması, güçlü olması, iri olması, diri olmasıdır. Teşekkür ederim.
Şimdi devletin egemenliği altında bir sürü oyunlar oynanıyor. Yani kendi Alevisini yaratmaya çalışıyorlar. Yıllarda beri mesela bu egemenlik altında bu zulme uğrayan halklar vardır, Aleviler vardır, diğer kesimler vardır. Bizim gerçekte e, en çok arzu ettiğimiz şey bizim de e, bu güçlere karşı örgütlenmemiz, birlik oluşturmamız. Yani bizim bu Alevi kurumların şu anda bir araya gelmesi, birbirine destek olması, bir, bir arada mücadele etmesi bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Buna saygı duyuyoruz. Ve gerçekten bizim arzumuz ve isteğimizdir.
Ame, öyle ame komelama Aleviyo. Ez Avusturya Alevi Kültür Merkezi Dernek Eş Başkanıyım. Ee, bu cem birlikteliğini birleştirmemiz için yıllardan beridir Alevilerin tek arzusu, yani daha doğrusu benim de tek bir arzum değil. Bunun için büyük bir çaba gösterdik. Hızır Cemi ikinci ayın on ikisinde Avusturya Alevi Kültür Merkezi'nin Avusturya, Avusturya Alevi toplumuyla birlikte bu cemi düzenlemek için gerçekten büyük bir mücadeledir. Ben bunu demek istiyorum. Avusturya'daki tüm azınlıklar bir arada olması güçtür. Alevilerin bilhassa bir çatı altında birlikte yürümesi Aleviler için en büyük öngörülen bir şeydir. E, gelecektir yani.
Bu nedenle tabii ben bu teklifi Avusturya Alevi topluma götürdüğüm zaman cem birlikteliğini ikimizin aynı günde aynı saatte çakışması, cemin çakışması, ben bunu oradaki eş başkanlarına ilettim de sağ olsunlar onlar da kendi aralarında düşünmüşler ve beni çağırdılar. Bu kararı da olumlu karşıladılar. O yüzden buradaki Avusturya'da yaşayan tüm Aleviler, biz aşağı yukarı beş sene, dört seneden beri bir güç birliği var burada. Tüm güç birliğiyle birlikte bu şekilde birleşmemiz Avusturya'da en büyük yankıdır, başlangıçtır ve de yankıdır, yapılacaktır. Bu ilk cemdir ama bu ilk olmayacaktır, son da olmayacaktır. Bunun devamı da gelecek. Eğer Allah bize izin verirse, nasip ederse bu tür cemlere artık bundan sonra birlikteki cemlere birlikte beraber mücadele ederiz. Buraya gelen tüm arkadaşlara Avusturya Alevi Kültür Merkezi eş başkanı adına herkese çok çok teşekkür ederim. Yol T V'de bu görevi üstlendiği arkadaşlara herkese saygılarımı sunarım. Teşekkürler.
Kaygısız Avusturya Alevi Kültür Merkezi Derneği'nde e, bulunuyorum ve e, çok güzel bir şey yapıldı. Avusturya'da, yani Avusturya'da demeyeyim, e, Viyana'da ilk defa yapıldı. Keşke bu yıllar önce olsaydı. İki derneğin birleşip de bir arada cem yapması gerçekten çok güzel, çok hoş. Hani ne olursa olsun e, hangi yöreden, hangi dilden konuşuyor olursak olalım, e, biz bir Aleviyiz, bir ağacın köküyüz. Dallar olarak ayrılmış olabiliriz ama hepimiz e, aynı yerden geliyoruz. E, sonuçta yani dinimiz e, aynı, gel- geliş yerimiz aynı. İnşallah daha da iyi olur ve bunun devamı olur. Ee, şu an iki dernek birleşiyoruz. Böyle bir güzel bir şey yapıyoruz. İnşallah bu üçe, dörde, beşe çıkar ve daha iyi olur. Hele de şu dönemde e, daha güçlü ve daha e, iyi bir yerlerde oluruz. Beraber oluruz diyorum. İnşallah. Allah izin verirse.
Merhaba, ben Naime. Ben de Alevi, Viyana'da Alevi Kültür Merkezi'nde yönetimdeyim. Aşağı yukarı bir sene oluyor. Ben de kendim şahsıma, şahsım çok memnun oldum. Bunu duyunca arkadaşımın da dediği gibi bu yıllar öncesi olması lazımdı. Bunu zaten bizim için hiçbir kuşku olmadı. Onlar oradan, biz burada. Hiç benim için kuşku olmadı. Bizim önemli olan dürüst Aleviliği sürdürtmek, inancı gerçekten e, mazlumlara yana e, bir şey yürütmekti. E, ben çok mutluyum. E, bunun inşallah devamı olacak. E, aynısını zaten arkadaşım da ifade ettiği gibi e, inşallah böyle devam edecek ve sevindim ben kendim.
Merhaba canlar. Bu sene ilk defa birlik cemi yapılacak. Bu birliktelikle beraber bizi gençlere çok güzel örnek oldu büyüklerimiz. Alparslan hocamıza çok teşekkür ederim. Semah'ta bize çok hani eğitiyor bizi Semah'ta, çok zamanını ayırıyor. Hızır yardımcınız olsun. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.